Hepinize, Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle karınca oyunu oynuyoruz. Ben biraz oynadım. Hatta video açmayı unuttum ben videoyu unuttum. Benim böyle bir yiyorsunuz ve çantanız olunca gidip götürüp bunları satıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Oyunun amacı bu. Hemen önce şunlarla başlayalım. Oyun bu arada neredeyse hiç reklam vermiyor arkadaşlar. Yani deneyebilirsiniz. Çok iyi bir oyun. Bence çok güzel. Çanta doldu. Vay, artık benden ateş istiyor. Upgrade ediyorsunuz bir de böyle. Biraz upgrade edeceğim ben. İki. Bir. Devam edelim. Çok güzel bir oyun aslında. Yani bence çok iyi. Oynamanızı tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Yanında da bildirimler iyi gider ha. Arkadaşlar bir de bunu seri yapabilirim. Bu sefer ama gerçekten on sekiz like'a ulaşmayın. Bu video on sekiz on sekiz abone olursak bu videonun ikinci bölümünü çekeceğim ama bu sefer gerçekten on sekiz abone lazım. Tabii ben hep size çekiyorum. Bedava. Artık yok. on sekiz abone ulaşırsak bu, bu serinin ikinci abonesinin abone ikinci videosunu çekiyorum. Aslında çok bir şey değil.
Benim hedefim ne biliyor musunuz? YouTube'da. Neden açtım? Bunlar aslında biraz gizli ama yani hevesim var. Tüm YouTuber'lar hepsi açıyor YouTube. Ben de izliyorum. Heves için. Bazı YouTuber'lar da para için açıyor. Ama ben hevesim için açtım. Yani abone olmamanız umurumda değil. Sadece abone yükselmeme hevesim var. Ünlü olmak istiyorum. YouTube'da abone sayımı da iki yüz olmasını istiyorum. Hedefim iki yüz. Evet. Şöyle. Bunu da koyduk. Hemen gidelim şuradan. Arkadaşlar bu arada size on beş tatilde kamerayla videolar çekeceğim. Yani oyun videolarından artık gezi videolarına geçeceğiz. Tabii on beş tatilde iş yapacağım. Kamerayla video çekeceğim artık. on beş tatilde artık bizim YouTube yükselecek. on beş tatile on iki gün kaldı sanırım. Herkes öyle diyor yani, benim annem falan öyle diyor. on beş tatile on iki gün kaldı. on iki gün sonra hepinizle şey çekeceğiz. Kamerayla video. Daireden son çıkan kazanır falan filan işte. Öyle videolar çekeceğiz.
Kanala abone olmayı tekrardan unutmayın. on aboneye zaten çok az kaldı. on sekiz abone oldum. Sonra bunun ikincisini çekeceğim. Çok iyi be. Oyun çok güzel ama. İyi yani. Arkadaşlar bu arada Komagene çiğ köfte denerken hatta video çekiyordum orada. Ben orada çok güzel diyordum. Bence çok güzel. Ağzımda yemek olduğu için konuşurken bence çok kötü, çok kötü diye çıkmış. Bence çok kötü diye duyulmuş. Ama aslında güzel demiştim orada. Bunu da size söylüyorum. Nedenini de bilmiyorum. Öyle söyleyeyim. Şunu da satalım, upgrade yapacağım. Upgrade zamanı. Şöyle gelelim bak upgrade'e. Çok güzel oldu. Kaç dakika olmuş? Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bye. Bir dakika. Bye bye.